Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Brawl Stars'ı çok seviyoruz. Brawl Stars oynayacağız. Şimdi karakterimiz.
Daryl'ı seçtik.
Evet.
Daryl. Bu arada bu videonun amacı e, iki tane karakter çıkarırsak eğer e, görevi tamamlamış oluyoruz.
Evet, öyle arkadaşlar.
İnşallah çıkarırız.
Evet.
Çıkarırız diye umut ediyorum.
Şimdi oyuna başladık.
Evet.
Gidiyor şu an.
Savaş topunda Daryl, İmparator Kuzey.
İmparator. İ M P yani. İ M P Kuzey.
İ M P.
Şimdi ne yaptık? Sıkıştık var. Ben göremiyorum. Gol attık.
Gol attı. Kozan.
Kozan gol attı. Şimdi alıyor.
Öldük.
Öldük ya.
Ay, Kozan yine gol attı.
Kozan çok iyi oynuyor. Şimdi maç bitti. Ve biz kazandık.
Evet arkadaşlar, yeni görev geldi. Ee, ben bu star hediyesini kedimin patisiyle açmak istiyorum. Kedimin patisiyle dokundum.
Ben de.
Max çıktı. Max çıktı.
Max.
Max çıktı.
Arkadaşlar Max çıktı.
Max çıktı.
Kedim şu an Martiz'e buradan selamlarımı gönderiyorum. Öpücüklerim çok.
Barley çıktı.
Oo, Barley.
Barley çıktı. Arkadaşlar görev başarılı. Görev başarılı. Daha fazla ödüller var. Ben üçüncü, e, ben üçüncü karakteri de çıkarmak istiyorum. O yüzden biraz daha devam edeceğim.
Evet.
Ama çıkaramazsam bir şey demeyin. Çünkü biz
İki karakter çıkardık arkadaşlar.
iki karakterimizi çıkardık. Eğer çıkmazsa bir şey demeyin.
Videonun bitmesi lazım ama biz sizler için videomuzu bitirmek istemiyoruz.
Evet ama karakter çıkmazsa ne olur bir şey demeyin.
Bilmem.
Yine öldük ya.
Evet, yine öldük.
Bu arada özellikle neden Colt aldım diyorsanız Colt'un görevi bitmek üzere.
Evet, görevi bitmek üzere oldu.
O yüzden karakter çıksın diye yapıyorum yani.
Evet. Ultimizi kullandık.
Ultimizle dağları.
Ultimiz biraz dolmasına az kaldı ultimizin.
Aynen.
Ultimizin. Bakalım. Kim gidiyor?
Atarım atarım atamadım ya.
Atamadı, öldürdü. Ultisi doldu sanki orada.
Şu Emz bende olacak var ya.
Evet, Ems abim de olacaktı.
Evet bende olacak.
Bakalım.
Oo Dynamo.
Ayı var. Ayıdan tabii ki de köfte yapacağız.
Ya Nita o Nita. Nita'dan gol yedik.
Arkadaşlar ayıyı öldürdüğümüzü görürsek ondan köfte yapmak için ayıyı öldürüyoruz.
<laughs> Önceki videodan çalma kumsal.
Çalmıyorum. Şimdi çok uzağa attı.
Ultiyle atarım ben onu, atarım, attım.
İmpe, İmparator Kuzey gol attı. Sayın seyirciler. Kuzey, İmparator Kuzey gol attı. Bakalım.
Top bende.
Evet.
Ultim de dolu.
Ultimiz doldu.
Ultim de, ultimiz de doldu.
Şimdi ultiyle gidiyoruz.
Atarım, attım, attım, attım.
Hatta İmparator e, seyir, seyirciler İmparator Kuzey gol attı ve maç bitti. Kazanan İmparator Kuzey'in takımı.
Son bir maç kaldı. Gizemli star hediyesi geliyor.
Evet arkadaşlar, belki bitiririz ama sizler için bitirmeyeceğiz. De olabilir. Bilmem, belki bitirmeyiz.
Karakter, karakter, e, karakter çıkarsa da bitiririz, çıkmazsa da bitiririz.
Evet.
Video uzun oldu çünkü.
Evet. Bundan önce de biraz kayıt yaptı. Biraz alıştırmalar yaptı bu arada arkadaşlar.
Her videodan önce alıştırma yapıyoruz zaten.
Evet. Dün yapmamıştık. Dün güzel oynadık ama bugün de biraz e, kötü oynamaya başladık. Sonra da bir alıştırmalar yapalım çekmeden önce dedik.
<laughs> Edgar'ı iki yüz kupa yapmamı istiyorsanız videoyu e, kanalıma videoyu beğenin ve kanalıma <laughs> abone olun.
<laughs> Arkadaşlar çocuk ne yapamayacağını bildi. <laughs>
<laughs> Lan ekran döndü. Ekran ters döndü.
Ekran ters dönüp tekrar dönüyor.
Ekran ters döndü arkadaşlar. Kameramda bazı sıkıntılar var, kusura bakmayın.
Evet. Kim attı gol? En son golü kim attı bu arada, ben göremedim.
Adı çok garip. Bu arada gizemli star hediyesi de geldi, haberiniz olsun.
Sayın seyirciler, Kuzey'in, Ku-, İmparator Kuzey'in takımı kazandı.
Bence bu kadar da şans olmaz ya bu arada.
Evet.
Bu kadar da şans olmaz.
Şimdi kedimin patisiyle yapacağız mı bilmiyorum.
Yok.
İnşallah karakter gelir.
Bu sefer ben kendim açacağım. Ve evet, bir şey çıkmadı.
Maalesef. Kötü geldi.
Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir görevi daha tamamlamış bulunmaktayız.
Arka-